Britney genellikle Barbie ile oynuyor. Monica ise sevgili cadısıyla oynuyor. Bir evleri var ama açıkça iki oyuncak bebek için yeterli değil. Kızlar genellikle bu konuda tartışırlar. Ah, ev şimdi düşecek. İşte düştü. Ne yazık. Sorun değil. Kendime bir ev yapabilirim. Tüm karton parçalarını birbirinizle yapıştıracağım. Ve evim hazır olacak. Monica da benzer bir şey yapmak istiyor. Ama sorun değil. Ben de daha havalı olacak. Birleştirdik. Şimdi ise evim hazır neredeyse. Çatısını da yaptım. Havalı. Ne? Evet, ben de kendime ayrı bir ev inşa ettim. Bunu yapabilen tek kişi sen değilsin tabii ki. Pencereleri de kesmemiz gerekiyor. Süper. Ne? Aa, ben de pencere yapacağım. Süper. Her şeyi tekrarlıyor. Şimdi görür. Bende su tabancası var. İşte bu farklı konu. Britney. Nereye gidiyorsun? Komikti ama. Hayır, komik falan değildi. Ben tamamen sırılsıklam oldum. Ama bir fikrim var. Bende makyaj çantam var. Burada çok fazla oje var. Mükemmel rengi seçeceğim. Evet, bu pembe çok güzel. Şimdi evimi onlarla boyayalım. Vay be. Baksanıza ne kadar tatlı pembe renk. Çok güzel. Sanırım bir fikrim var. Ben yeşile boyayabilirim evi. Bence süper olacak. Yeşil boyam var. İşte böylesi çok daha hızlı olacak. Evimi boyamayı bitirdim. Ben de bitirdim. Tamam, sonra ne yapacağım? Tabii ya, çatı. Hadi onu havluyla kapatalım. Böyle yumuşacık pembe. Aa, benim çatım yeşilliklerle olacak. Harika görünecek ve yeşil renkle birleştirecek. Şimdi pencere için bir çerçeve yapacağız. Burada harika görünecek. Benim de pencereye ihtiyacım var. Sadece benimki beyaz olacak. Şimdi ise ayakkabıları yapıştıracağım. Ben de cadı şapkasını yapıştıracağım. Ne kadar güzel. Benim evim daha havalı. Sırada ne var? Tabii ya. Birinci katı donatmaya başlayalım. Halıyı döşeyeceğiz. İşte böyle. Burada oturma odası olacak. Bu odada cadım konukları ağırlayabilecek. Kanepeyi, ağacı ve komodini koyacağız. Üzerinde de bitkiler ve taşlar olacak. Ayrıca sehpam da olacak. Cadım şapkasını üzerinde saklayabilecek.
Buraya koyalım. Nasıl olmuş? Sevdin mi odanı? Çok sevindim. Ayrıca ayna da eksik bence. Cadı, tut şunu. İşte burada. İstediğin herhangi bir yeri asabilirsin. Burayı mı seçtin? Tamam, harika görünüyor. Daha fazla aynaya ihtiyacımız var. Bebeğim gerçekten sevdi bunu. Çok iyiyim ben. Ben de bebeğim için birinci katı yapmaya başladım. Seninkine kıyasla benimkine göre korkunç olacak. İzle ve öğren. Halıyı yaptım, perdeyi de astım. Sonra sandalye koydum ve burada sehpa olacak. Üzerine farklı süslemeler koydum. Televizyonda kurmamız gerekecek. En sevdiğim programı gösterecek. Ve çok eğlenceli. Ve sürekli gülüyorum izlediğimde. Çok havalı oldu. Evet, mükemmel görünüyor. Barbie canım. Bak nasıl olmuş. Hoşlandın mı bu odadan? Biliyorum. Dediğim gibi odan gerçekten çok daha iyi oldu. İkinci katta ne yapsam? Bir düşüneyim. Ah, buldum. Suni çime ihtiyacım var. Onu evin önüne asacağım. Hadi açalım. Çok yumuşacık. Bu da ne böyle? Bir fikrim var. Ricky nereye gitti? Neyse, ben devam edeceğim. Cadım burada bisikletiyle havalı şekilde gezebilir. Ve bu arada onun için bir göl de koyacağım. Bu gölet ne kadar havalı. Burada oturacak bir yer olacak. Akşamları sevimli ördeklerin yüzmesini izleyebilecek. Ah, ne kadar tatlılar. Hadi üzüm biraz. Hadi. Sense otur. İşte böyle. Kitap okumayı seviyor bu arada. Evet, seveceğini biliyordum.
Oh.
Ah, ne kadar tatlı. Alışverişten döndüm. Barbie'm için ihtiyacım olan her şeyi aldım. Onun için bir havuz yapacağım.
Whoa.
İşte böyle. Ancak havuza su dökmem gerekiyor.
Oh.
Tabii ya. Döküyoruz.
Burada şezlonglar olacak, şemsiyeler, farklı detaylar. Ve müziği açıyoruz tabii ki. Barbie'm böyle bu kıyafetle yüzmeye gidemez. Onun bir banyo kıyafeti giymesi gerekiyor. İşte bu tamamen farklı bir konu. Hadi seni yatağa yatıralım. İşte burada. Ve elinde bir kokteyl var. Dinlenebilirsin artık. Baksana Barbie, arkadaşların geliyor. Hepsi senin havuz partine geldiler. Harika oldu Ken. Uzun zamandır seni görmemiştik. Aa Jace, kıyafetin havuza hiç uymuyor. Hadi seni de değiştirelim.
No.
İşte bu tamamen farklı bir konu. Havuza yakıştın. Hadi çabuk atlayabilirsin. Herkes sıcak havalarda havuz kenarında serinlemeyi sever. Ve kokteyller de size yardımcı olacaktır.
Yes!
Vay be! İşte buradalar. Afiyet olsun. Çok havalı. Aa, vay canına, Britney'nin orada bir partisi var resmen. Belki cadının buna ihtiyacı yoktur. İkinci katı yapıyoruz. Burada mutfak olacak.
Oh. Whoa.
Mutfağım bile pembe olacak. Ne kadar güzel. Tüm ürünleri düzenleyeceğiz. Çiçekler buraya. Yemekler de buraya. Brrr, buzdolabı nasıl da soğuk. Tüm mutfak gerçeklerini yerleştiriyoruz. Burada da bir masa olacak. Ve tost makinesi. Hadi birkaç tane tost yapalım. Hazır. Şimdi ise çıkarıyoruz. Ve üzerine lezzetli reçel süreceğiz. İşte reçelimiz burada. Barbie, yemek zamanı. Sana öğle yemeği hazırladım. Hadi otur. Sana yardım edeceğim. Sen tost seversin değil mi? Afiyet olsun. Tostun üzerine reçeli sürmen gerekiyor. Sürüyoruz. Ve şimdi dene. Çok lezzetli olacak. Hoşuna gideceğini biliyordum. Monica, sen de mutfağını yaptın mı? Evet ama bir fark var. Benimkisi daha iyi. Burada kokteyl var. Cadımın en sevdiği smoothie. Kızlar, çok güzel mutfaklarınız var. Hadi devam edelim. Önümüzde başka da bir şeyler var.
Üçüncü katta bir yatak olacak. Burada cadım dinlenebilecek. Siyah halıyı düşeceğiz. Bu halı mı? İşte bu gerçek halı. Odanın her yerinde pembe ve inanılmaz derecede yumuşak. Her zaman ardından tekrar ediyorsun. Bu yatak olacak. Bende ise pembe yatak var. Hadi hemen koyalım. Burada duvara kocaman ışıltılı bir kalp yapıştıracağım. Ayrıca bir dolaba da ihtiyacım var. İçinde cadımın kıyafetlerini saklayacağım. Ve şifoniyerde tüm kitapları var. Ayna, birkaç tane sevdiği eşya ve burada bir poster olacak. Her şey hazır. Benim Barbie'min kesinlikle daha büyük bir dolabı olacak. O kadar çok kıyafeti var ki her şeyi asacağım. Ve alttan çantaları ve ayakkabılar. Barbie'm takdir etmeli. Vay canına kızlar, her birinizin muhteşem bir yatak odası var. Bebekleriniz kesinlikle orayı sevecekler. Barbie'ye göstermem gerekiyor. Ha, kıyafeti kesinlikle uymuyor. Buldum. Hadi kıyafetini değiştirelim. İşte böyle. Çok güzel görünüyorsun. Her seçeceğin çok iyi. Hangisini seçsem bilmiyorum. Ne? Benim cadımın odasında vinil plak çalar. Her gün doğrudan yatak odasında dans edebilecek. Hadi onlara gösterelim. Vay be, ne kadar havalı. Benim Barbie'm çok güzel. Ama burada yalnız oynamaktan bıktım. Aa, bir fikrim var. Komşularımıza pasta ile gidelim.
Yes.
Monica, merhaba. Merhaba. Biz sana eli boş gelmedik.
Yes.
Barbie'm size bir pasta ısmarlamaya karar verdi. Ne kadar da tatlı. Hadi birlikte oynayalım o zaman. Bizim bebeklerimiz arkadaş, biz de öyle. Ne düşünsem acaba? Aa, teslimat geldi. Harika, tam zamanında. İşte geçin. İşte sizin paranız, buyurun. Çok teşekkürler. Pekala, bu benim kendime hediyem. Peki burada ne var? Şimdi bu şeyi ve bu şeyi alacağım. Ve şimdi kendime bir şeyler yapacağım. Bu çok ilginç. Bunu hayal bile edemezsin. İşte aletlerim de burada. Başka orada ne var?
Tabii ki pembe fırça ve boyalar. Çalışmaya hazırım.
Let's go!
Odayı parlak pembe renkte boyayacağım. Bunun için boyayı dökmemiz gerekiyor. Fırçayı alacağım. Ah, birazcık döküldü. Neyse, sorun değil. Yine de her şey pembe olacak.
What?
Ne? Çok başarılı oluyor. Şimdi çok ilginç bir şey olacak. Kendime uzun bir yatak yapacağım. Harika. Süper bir evim olacak. Vidaları vidalayacağım. Neredeyse bitti. Burayı süslemek kaldı. Farklı çıkartmalar yapıştıracağım. <laughs> Evet, bu harika. Salıncaklarım da var. Perdelerim, yumuşacık oyuncaklar. Vay be, işte bu. Evet, burası süper bir ev. Burası çok güzel, masal gibi. Ben de bir şey buldum. Şimdi kendime alet satın alacağım. İşte bu. Teslimat geldi. İyi günler. İşte siparişiniz.
Thank you.
Teşekkürler. İşte paranız. Tamam, şimdi ise başlayabiliriz. Vay canına. Burada ne var? Aa, siyah boya. Bu ne? Buna gerek yok. Böylece boyayı alacağım ve bu şekilde boyayacağım. Şimdi bu boyayı duvarın üzerine süreceğim. Biraz daha sonra duvarlarım simsiyah olacak. Ne kadar havalı değil mi? Tamam, şimdi inşaat gözlükleri. Çünkü ben inşaat edeceğim.
What?
Ne? Ne yapacaksın? Burada bir şeyler içiyorsun ama ben çalışıyorum. Hey, dikkatli ol. Şimdi kendime güzelce ve rahatlıkça bir ev yapacağım. Her şey siyah, havalı, gerçek bir okçu gibi. Duvarlar, yatak inanılmaz derecede havalı olacak. Şimdi ise burada dinlenebilirim. Tamamdır. Şimdi ise giysilerime bakacağım. Mavi, tamam bu olmadı. Kendime başka kıyafetler almalıyım. Alo? Acele et. Tamam. İşte burada. En sevdiğim stilistim. Merhaba, içeri gel. Bak, bununla ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor. Havalı bir şey istiyorum. Ne var? Şimdi bir prensese dönüştüreceğim seni kızım. Hadi ölçün beni.
Her şeyi anladım. İşte bu kumaş sana çok uygun olacak. Şimdi biraz sihir ve işte bu. Vay canına. Çok güzel olmuş. Bir taç. Bu çok havalı bir elbise ve taç. Ben gerçek bir prensesim. İşte şimdi benim imajım tamamen yeni, odama tam gerekiyor. Sana çok teşekkür ederim tatlım. Tekrar görüşürüz canım, güle güle. Bye bye. Vay canına, yeni bir görünüş. Evet, bu muhteşem. Hey, ben de bir şeyler buldum. Yani hayır, bu gerekmiyor, bu da yaramaz, bu da işe yaramaz. Sorun ne? Yeni odam için güzel kıyafetlerim olacak ama bunu çözeceğim. Şimdi imajımı değiştireceğim. Ve bu tişörtüm yine siyah olacak. Baksanıza. Aman tanrım, komiksin. İşte bu kıyafetler daha çok yakışıyor. Havalı siyah tişört. Ama kot pantolona da bir şeyler yapmamız gerekiyor. İşte bu. Tabii ki onları böyle yırtacağım. Siyah cesur pantolon olacak. Ne yapıyorsun sen? Bu çok garip. İşte şimdi benim imajım tamamen odama uyuyor. Bir şeyler eksik. Tabii ki bunlar. Şimdi süsleyeceğim. Gerçek rock şapkası olacak. İşte bu süper. Zincirim de var. Ve tabii ki onu da kullanmam gerekecek. İnanılmaz görünüyorum ve süper imajım hazır. Bu kıyafetlerle sadece mega güzel görünüyorum. Oh, yeni çorap giymem gerekiyor. Ah, bu ne ya? Erkekler çok saçma. Başka ne var burada? Diğer çorabım nerede? Ya ne yapacağım? İkinci çorabımı bulmalıyım. Belki buradadır. Yoksa burada. Burada da değil. Peki nerede o zaman? Çok ilginç. Ne yapacağım ya? Aa, evet, bir şey buldum. Bende süper bir şey var. Baksanıza, bu düdüğü şimdi kullanacağım. Emrindesiniz efendim. Görevinizi yapacağım. Evet, şimdi köpeğime ihtiyacım var. Ara, ara çocuğum, ara. Hadi sadık köpeğim. Ya ne yapıyor? Orada ilginç bir şey var. Sanırım köpek bulmuş. Bak, fotoğrafım burada. Oh hayır, kabus. Sırrımı keşfettin. Hayır, git buradan. Endişelenme. Kimseye söylemeyeceğim. Şimdi benim sihirli bir domuzcuğum var. O çok havalı ve adı Çocuk Yavrucuk. Baksanıza.
Okay.
Benimki iyi bir tane ve eminim çorabını bulacak. Hadi yavrucuk, hadi çocuğum.
Küçük domuzcuk. Bulamayacak. Bulacak. Baksana. Bir şeyler getiriyor. Ne kadar zeki. Ah hayır. Gerçekten berbat kokuyor. Yanaklarımı biraz böyle boyayacağım. Aa, kim acaba? Vay canına, hediye mi? Çok teşekkürler. Güle güle. Bakalım burada ne varmış? Aa, bir sürü yumuşak oyuncak. Onları çok seviyorum. Patrick yıldızı. Tamam, burada başka ne var? Aa, tatlılar, yumuşak oyuncaklar. Bu çok güzel. Şimdi onlarla oynayacağım. Onlar benim evimde çay içecekler. Oyuncaklarım için gerçek bir kutlama yapacağım. Pekala, ben ne yapsam? Benim de bir fikrim var. Benim de havalı bir arabam var. Şimdi ona bir şey yapacağım. Gümüş rengi çok iyi ama siyah daha da iyi. İşte bu. Süper havalı bir arabam olacak. İşte benim punk arabam hazır. Baksanıza. Ve şimdi onunla oynayabilirim. Dikkat et. Şimdi sana gerçek bir okçu arabası gelecek. Vay canına. Hadi gaz. Sen ne yaptın? Oley! Tam gereken, tam isabet. Hayır, bana ver şunu. Kumandayı bana ver. Oy, ne kadar sert ve acı verici. Ay dur sana yardım edeyim. İlk yardım çantam var. Pardon. Tamam, peki sana ne yardımcı olabilir? Tabii ki bu yara bandı. Nasılsın? Teşekkürler, daha iyiyim. Ah, dur. İşte çikolata al. Aa, teşekkürler. Benim de senin için bir şeyim var. İster misin? Evet. Teşekkürler. Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın, ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor.
Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne alacak? Şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet. Bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi. Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol. Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor? Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken. Baktığınızda işe yaradı. Güzel bir çikolata dışı. Daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak?
Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım seni ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar. Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver. Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek.
Of, vay be.
<laughs> Kendini görmeliydin. Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç. Ama ipucu olmadan.
Acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var. Ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım.
Hadi Nancy, nasıl acaba?
Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine?
Nancy, nereye saklandın?
Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var.
Burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı.
Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço.